Futbol tarihimizin en enteresan olaylarından biri Ateş Güneş olayıdır. Tarihe Ateş Güneş olayı diye geçer. Güneş Spor'un kurulmasıdır. Enteresan bir hikayesi var. Aslında bu Galatasaray tarihinin derin bir yarası. Galatasaray'da ciddi bir bölünmeye neden olan yirmi, yirmi yedi üyenin ayrılmasıyla Galatasaray'ın yara aldığı ve Galatasaray'ın on beş sene boyunca kendine gelemediği bir karanlık dönem. Peki Güneş olayı, Güneş Spor olayı nedir? bin dokuz yüz otuz üçte Eşref Şefik profesyonelliği savunan bir yazı yazıyor. Aynı zamanda Türkiye'de ilk radyo yayınını yapan önemli bir medya mensubu. Eşref Şefik'in bu eleştirisel yazısı, profesyonelliği savunan, artık Galatasaray Kulübü'nün lisenin içinden çıkıp bütün branşlarda profesyonel bir yapıyla yönetilmesini savunan düşünce Eşref Şefik'in kulüpten ihracıyla sonuçlanıyor bu yazı üzerine ve buna tepki olarak da Ulvi Yenal, Yusuf Ziya Öniş gibi kulübün çok önemli isimleri istifalarını veriyorlar. yirmi yedi üye ayrılıyor. Galatasaray Kulübü'nün yaşadığı en derin ayrılık bu ve ayrılan üyeler yeni bir kulüp kuruyorlar. Kulübün adı Sarı Kırmızı Spor Kulübü. Hatta antrenmanlara başlayıp Fenerbahçe ile bir de hazırlık maçı alıyorlar ve e, tescil için beden terbiyesine başvurduklarında Galatasaray itiraz ediyor ve Sarı Kırmızı Spor Kulübü ismini onaylatmıyor. Bunun üzerine Ateş Güneş ismi üzerinde mutabık kalıyorlar. O günkü güneş e, dil teorisinin de etkisiyle e, böyle bir e, projeye e, sıcak bakılıyor ve başına da Cevat Abbas getiriliyor. E, Cevat Abbas çok önemli bir isim. Atatürk'ün yaveri. Atatürk'e çok yakın, Dolmabahçe Sarayı'na çok yakın bir isim. Aynı zamanda asker kökenli, hem Birinci Dünya Savaşı'nda hem Kurtuluş Savaşı'nda önemli hizmetleri olan, mebus olarak görev yapan bir isim. Sadece bununla bağ- bağlantılı değil. Birçok kuruluşta, mesela İş Bankası'nın kuruluşunda Celal Bayar'ın hemen sağ kolu olarak görebiliyoruz Cevat Abbas'ı. Ya da Türk Hava Kurumu'nun kurucusu olarak yine karşımıza çıkıyor. Bütün önemli projelerde, devlet projelerinde Cevat Abbas ismiyle karşılaşıyoruz. Sıradan bir yaver değil, Atatürk'ün en yakın birinci halkadaki ismi. Cevat Abbas'ın gelmesiyle beraber Ateş Güneş Kulübü inanılmaz bir güce kavuşuyor. Burada e, tarihler bize şunu anlatıyor. E, Atatürk burada müdahale ediyor ve Ateş isminin çıkarılmasını istiyor. Ve Ateş isminin çıkarılınca Güneş Spor olarak tescil ediliyor. Mali anlamda bir sorunu olmayan kulüp karşımızda. Çeşitli transferler, transferler yapıyor. Galatasaray Kulübü'nden de önemli oyuncular alıyor. Ve Güneşspor e, bin dokuz yüz otuz üçte kurulan ve hızla yapılanan, e, Galatasaray'daki ayrılıktan sonra hızla yapılanan Güneşspor birçok branşta ve bu futbolda önemli başarıları elde etmeye başlıyor. İstanbul şampiyonu oluyor, milli küme şampiyonu oluyor. Muazzam bir noktaya geliyor, üzerine koyarak gidiyor ve Galatasaray bu dönemde ters orantı olarak tarihinin gördüğü en sert düşüşlerden birini yaşıyor. E, ve Güneşspor çok enteresan bir şekilde Atatürk vefat ettikten sonra da bunu Kurtan Fişek e, yazmıştır. E, Atatürk vefat ettikten sonra kapanıyor. Yani bu tabii Atatürk'ün kulübü, Atatürk'ün desteklediği kulüp iddialarını da gündeme getiriyor.
Bu tabii çok e, tartışmaya açık bir mevzu. Atatürk çünkü e, spor kulüplerine hemen hepsine e, aynı mesafede ziyaretlerde bulunuyor, teşviklerde bulunuyor. Onları motive etmeye çalışıyor, ön plana çıkarmaya çalışıyor, spora yatırım yapıyor. Mesela bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyatlarına kalabalık bir Türk heyeti gidiyor. Yeni kurulmuş bir cumhuriyet. Fakat bu imkansızlıklar arasında bile Atatürk Olimpiyat Komitesi'ni oluşturarak oyunlara hem de futbol takımı da dahil olmak üzere kalabalık bir heyet gönderebiliyor. Bu spora verdiği önemi gösteriyor. Güneş Spor'da Cevat Abbas'tan kaynaklı bir avantajla bunu kullanıyor. Güneş Spor'un şampiyonluklarından bahsettik. Bu yapısal e, büyümesinden bahsettik ve de Galatasaray'a verdiği yapıdan bahsettik. O gizem hiç e, kaybolmadı. Fakat Güneşspor kazandıktan sonra Galatasaray'dan ayrılan o küskünler, Güneş Spor'u kuran küskünler geri geldi. Galatasaray Kulübü'ne dahil oldular ve bu birleşmenin ardından Galatasaray ellili yıllardan itibaren tekrardan liglerde kendine gelmeye başladı ama bu otuzlu ve kırklı yıllarda on beş sene Galatasaray'ın herhangi bir başarısına rastlayamıyoruz. Çok ciddi darbe aldı. Ateş Güneş olayı Galatasaray camiasının en büyük kabuslarından biridir. O yüzden bölünme konusunda çok hassastır ve bölünmenin nelere neden olabileceğini bilir ve Galatasaray camiası Ateş Güneş olayını, Güneşspor olayını hiçbir zaman unutmaz. Bütün tartışmaları açık bir şekilde kendi divan kurullarında ve içlerinde yaparak orta noktayı bulur. Güneş Spor'dan geriye kalan en önemli ders Galatasaray camiasına budur. Birlik, kol kırıl, kılı, kırılır, yen içinde kalır. Galatasaray'ın düsturu olan bu kelime biraz Güneş Spor'un da mirasıdır.